Esselamu Aleyküm dostlar. Ee, bir düşünce, tefekkür videosu yapmak istedim. Ee, kısa bir video olacak. Ee, temel olarak sizden cevap bekliyorum kardeşler. Yani e, sizin ne cevap vereceğinizi cidden merak ediyorum. Sorumuz şu. Bir devletiniz var. Komşu ülkenin topraklarına göz diktiniz. Ancak gücünüz yok. Yani sıcak savaşla, işte topla tüfekle bu toprakları alacak gücünüz yok. Adamların gücünün yarısı kadar gücünüz var yani. Bu ülkeyi nasıl zayıflatırsınız? Yani bu ülkeyi sıcak savaşta onları yenecek şekilde nasıl güçsüzleştirirsiniz, zayıflatırsınız? Bunun üzerine strateji geliştirmenizi istiyorum. Ancak çok önemli bir nokta var. Bir Müslüman olarak düşünmeyeceksiniz. Bir modernist gibi düşüneceksiniz. Yani hileler, efendime söyleyeyim, yalanlar, her şey serbest. Mesela ilk olarak ben cevap vereyim. E, farz edin ülke işte Katoliklerin ve Ortodoksların beraber yaşadığı bir ülke olsun. E, bu ikisinin arasındaki ayrılıkları e, nasıl bir nevi iç savaşa götürürüz bunu düşünürdüm. E, eğer mesela e, anahtar insanlar varsa bu adamların ülkesinde, e, Ortodoks tarafında da Katolik tarafında da, e, bunlara mesela nasıl suikast yapılıp diğer tarafı suçlama imkanımız olur? Bunları düşünürdüm. Başka işte yani efendim söyleyeyim, mesela modernizmi sokmaya çalışırdım ülkelerine. Çünkü modernizm bildiğiniz üzere yani çok ayrıştırıcı bir din. Ve bu dinin mensuplarının hiçbirisi birbirine benzemiyor. Yani hepsinin kendi mezhebi var. Bundan bahsetmiştik zaten. O yüzden bölünmeye, ayrışmaya, tartışmaya çok açık bir din bu. Bu da bir ülkeyi zayıflatmak için bence çok iyi olur. Bunun dışında tabii sapkın fikirler de, efendim söyleyeyim, işte e, fuhşu sokmaya çalışırdım. Şimdi ilk baştaki örnekler bölme üzerineydi. Şimdi zayıf, zayıflatma üzerine örnekler vereceğim. E, fuhşu sokmaya çalışırdım mesela ülkeye. İçkiyi e, yaygınlaştırmaya çalışırdım. E, efendime söyleyeyim. E, uyuşturucuyu kesinlikle yaygınlaştırmaya çalışırdım. E, sigarayı kullandırtmaya çalışırdım. Bunları özendirecek şeyler bir şekilde yaptırıp yapmaya çalışırdım. Neyse, bütün cevapları da ben vermeyeyim yani. Siz de bir düşünün. Ee, ne yapardınız? Stratejik olarak düşünün. Nasıl bu ülkeyi bölerdiniz, paramparça ederdiniz? Bir nevi sıcak savaşla fethedilmeye hazır hale getirirdiniz. Esselamu Aleyküm dostlar.